Şimdi eee,
Ha, laf sokacak arkadaşlar.
biliyorum,
Ha.
<laughs> Dur, hazırlanıyor, bir dakika geliyor.
biliyorum eee, etkileyici bir erkek olabilirim.
Ha Semih. Hiç değil. Beş model arkadaşlarım var tatlım. İnan onların yanından bile geçemezsin. Vallahi.
Senin de ne arkadaşların var? Soner Sarıkabadayı diyorsun, benim arkadaşım.
Evet, dışarıda zaten görürsün. Soner Sarıkabadayı abimdir, arkadaştan ötedir.
Hani çağırsana, davet et.
Anladın mı?
Ee,
Ya buraya ben ne çağıracağım onu sizin yanınıza ya? Ben hayatta tanıştırmam onunla sizi. Adam gibi adam olur kendileri de. Dışarıda zaten görüşüyoruz.
o, o adam gibi adam olduğunu ben biliyorum. Sen buraya katıldıktan sonra senin de yüzüne bakacağını düşünmüyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben selamlarını alıyorum. Sen rahat ol ya.
<laughs> Yüzüce, yüzüne bakacağını düşünmüyorum.
Sen rahat ol. Sen rahat ol. E onun için sen benim çevremin yanından geçemezsin. Boşu boşuna burada ben etkileyiciyim, o bu diye konuşma. Geçemezsin yani, anladın mı?
Sen nereden biliyorsun benim nasıl bir çevrem olduğunu?
Ben gördüm seni.
Nerede gördün?
Görüyorum.
Nerede gördün?
Burada.
Ee, gördüm seni diyorsun da bir üstünün başının haline baksan Buket.
He. Ben böyle aldım bunu tatlım. Tamam mı?
Mustafa Bey.